Alp Işık'a da söz vermek istiyorum. Alp, hoş geldin diyerek başlayalım. Evet, 3 ayın ardından dün Bitcoin'de yeniden 10 bin doların üzerine kırdığını gördük. Gerçi fazla da tutunamadı ama ne dersin? Blok ödülü yarılanması fiyatlar üzerindeki etkisi ne olacaktır? Neler bekliyorsunuz 12 Mayıs'ta?
Hoş bulduk Hande Hanım, hoş bulduk. Merhabalar Özgür Bey. Şimdi öncelikle biz bu Bitcoin'deki blok ödülü yarılanmasını Hande Hanım sizinle yaptığımız programlar olsun. Ben kendim de 2013 yılından beri yaklaşık 7 senedir YouTube kanalımda Bitcoin konusunda içerik üretiyorum ve oldukça heyecanlı bir dönemden geçiyoruz açıkçası. Birazcık aslında bundan önce datalardan bahsedecek olursak bu blok ödülü yarılanması 2012'nin sonunda ve 2016 tarihlerinde gerçekleşti. Aslında elimizde sadece önceden bakıp karşılaştırabileceğimiz iki tane veri var diyebiliriz. Şimdi onun dışında bu önceki blok ödülü yarılanmalarında blok ödülü 50 Bitcoin'den 25'e düşmüştü. 25'ten 12,5'a düşmüştü ve şu anda da birkaç gün içerisinde bu ödül 6.25'e düşecek. Bu aslında her 4 senede bir yarılandığı şeklinde konuşuyoruz. Fakat aslında 210 bin blokta bir yarılanıyor. Bu yüzden de aslında blokların bulunma süresi birazcık değiştiği için de tam tarihini son ana kadar belki saatini bilemeyeceğiz. Birazcık birkaç saat şaşabilecek bu şey olarak, yarılanma tarihi olarak. Onun dışında şu anda sirkülasyonda 18.3 milyon Bitcoin bulunuyor ve toplam üretimde 2140 yılında 21 milyonu bulacak. Şimdi ben açıkçası fiyatlardan konuşmadan önce şunu da önemli vurgulamak istiyorum. Genelde bu detay atlandığını düşünüyorum ve her yayınımda da bunu vurgulamayı uygun görüyorum. Bitcoin'de toplam 21 milyon üretim 2140 yılında bitecek şeklinde söylüyoruz. Evet, bu doğru bir data fakat 2000'si zaten bitmiş olacak. Yani %99,2'si 2036 yılında bittikten sonra aslında 2140 yılına kadar sadece o %1'lik kısım madenciler tarafından çıkarılmaya devam edecek. Şimdi fiyat açısından bakacak olursak da aslında bu Bitcoin'deki blok ödülü yarılanması süresince, yani Fed'in faizleri sıfıra kadar indirmesi, neredeyse sınırsız para basıldığı bir dönemde aslında Bitcoin'e çok fazla yarayacağını düşündü çoğu yatırımcı. Fakat bu Covid-19 süreci boyunca gerek altın olsun, gerek tahviller olsun, hisse senetleri olsun, kripto paralarda bundan çok ciddi etkilendi. İnsanlar burada nakite kaçmak için Bitcoin'de fiyatı da yaklaşık 8-9 bin dolarlar civarındaydı. Buralardan 3500-4000 dolarlar civarına kadar düşmüştü. Bu yüzden de insanlar bu halvingin acaba fiyatlanıp fiyatlanmadığını konuşuyorlardı ki şu anda da zaten 10 bin dolar seviyelerine kadar çıkmış bulunuyoruz. Dün gece 10 bin dolar seviyeleri denenmişti. Benim kişisel olarak tahminim şu şekilde. Bu sınırsız basılan paralar ve sıfıra inmiş faiz oranlarının elbet bu Covid-19 bittikten sonra ne zaman biteceğini elbette bilmemiz mümkün değil. Ben sonuçta bilim adamı değilim. Bu konu hakkında bir yorum da yapamam elbette. Fakat bu süreç bittikten sonra eminim buradaki para mutlaka sınırlı varlıklara, Bitcoin'e ve altına ben kayacağını ve olumlu bir şekilde etkileyeceğini düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyorum.